Gazi'deki cenaze gerginliği 3. gününde çözüldü. Günay Özarslan toprağa verildi. İstanbul Bağcılar'da polis tarafından düzenlenen operasyonda öldürülen ve canlı bomba olduğu iddia edilen Günay Özarslan'ın cenazesi için Gazi Mahallesi'ne toplanan kalabalığın yürüyüşüne polis birkaç kez müdahale etti. Maskeli saldırganlar bir polisi şehit etti. Hafta sonu gerilim bir an olsun düşmedi.
Günay Özarslan'ın cenazesi çıkan olaylardan dolayı 3 gündür defnedilemiyor. Cenazesi cemevinde tutuluyor. Şu anda herhangi bir olay yok ancak ortam gergin. Cemevinin önündeki barikatlar ise hala kaldırılmamış durumda.
Anne Makbule Özarslan da günlerdir Gazi Cemevi'nde bekliyordu. Gergin ve öfkeliydi.
Dün morgda cenazemi kaçırıyordular. Morga gaz verdiler.
Anne Özarslan daha sonra yetkililer ve operasyona katılan polisler hakkında savcılığa suç duyurusunda bulunmak için İstanbul Adliyesi'ne gitti. Çok sayıda ÇHD'li avukat da oradaydı. Adliye önünde açıklama yapmak isteyen gruba polis izin vermedi. Bunun üzerine arbede çıktı. Çeşitli Alevi Bektaşi Federasyonu ve derneklerinin temsilcileriyle CHP'li vekillerin de bulunduğu bir grup, Özarslan'ın cenazesinin kaldırılması için İstanbul Vali Yardımcısı İsmail Gültekin'le görüştü.
16'da cenaze kaldırılacak. Cenaze kaldırılacak. Bütün halkımızı bu cenazeye katılımını bekliyoruz.
Polis çekilecek mi?
Çekilecek, polis çekilecek.
Valilik önünde yapılan bu açıklama Gazi Mahallesi'nde anında yankı buldu.
İstanbul Valiliği ile görüşmeler bitti ve cenazenin kaldırılmasına izin çıktı. Şu anda da vatandaşlar cemevinin önündeki barikatları yoldan kaldırıyor.
Valilik silah taşıma, yüz kapama, örgütsel kıyafet giyme ve propaganda yapılmamasını istemişti. Maskeli gruplar yoktu. Ancak tek tip kıyafetli gençler en önde yürüdü.
Günay Özarslan'ın cenazesi tam 3 gün sonra cemevinden çıkartıldı ve şu anda da sloganlar eşliğinde defnedilmek üzere mezarlığa doğru götürülüyor.
Grubun ilerlediği yolda dükkanların kepenk kapattığı görüldü.
Cenazenin ilerlemiş olduğu yolda güzergah üzerinde herhangi bir polis önlemi yok. Ancak polis helikopteri an be an cenazenin gittiği noktayı yukarıdan izliyor.